Gençler şimdi e, olay yorumlarda gençler, eğer ki scam atarsa görürsünüz. Rakun'u veriyorum olay yorumlarda. Verdim. Vermezsen haram olsun. Gençler, Naruto, Naruto ve bu Mehmet Ali Scammer. Gençler bakın. Bana dediler ki bakın gece saat bir. Bakın gençler ne yaptılar biliyorsunuz mu? Allah'ım şu an var ya deli, deliyim. Bana dediler ki bu e, Naruto Mehmet'le takılmış gençler. Sonra gece saat bir on yedi. Abi ne, ne yaptılar biliyor musun? Naruto bana bir tane rakun verdi. O bana iki tane verdi. Sen de ver dedi. Ben de verdim. Sonra dedi ki Naruto, seni scamlerse ben sana bir tane rakun geri vereceğim dedi gençler. Alın işte Naruto da scammer. Gençler Naruto Naruto'ya abone olanlar abonelikten çıksın gençler. Naruto scammer. Kendi e, arkadaşı da scammer gençler. Ben böyle bir şeye kayıt almamazlık yapmam. Grow a Garden'ı da bırakacağım büyük ihtimal çünkü hiçbir şeyim kalmadı. Rakunum da gitti gençler. Yani Naruto'ya abonelikten çıkın gençler. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Naruto'ya abonelikten çıkmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.